Şöyle iki tane vereyim mesela.
İrfan hocam. Bamya kalmadı mı gari?
Benim bitti hocam ya.
Tamam, yok öyleyse sordum.
Evet.
Oranda da kalmamış herhalde. Kavundan güzelliği çıtırık kavun. Evet.
Hayırlı günler.
Orhan abi, bamya bitti mi?
Bamya sabahtan gitti, hemen gitti.
Evet.
Kavun.
Azaldı bamyalar.
Azaldı hocam ya.
Havalar kurak gidiyor.
Kuraktan dolayı bamyalar.
Evet.
Yol çekiyor yine arada.
Evet.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyor? İyi mi? Bal yok mu bal?
Bal yeni sezon açılmadı daha.
Tamam.
Bak altın çilekler var, çek. Bunu demirde yetiştiriyoruz.
Kim o?
Dayımın da var, benim de var.
Tamam.
Altın çilek.
Kaç lira kilosu?
1200.
1200 mü? Oo.
1200.
Ama normal yazda kiloya gelmez o değil mi?
Kilo gelmiyor.
100 gram 120 lira.
Evet.
Boyacı köyünde mi yetişiyor?
Evet, Boyacı köyünde.
Tamam. Nerede tüket domatesler? Kalmadı mı?
Kalmadı.
Tamam. Sayım ne yapıyorsun?
İyi hocam, hoş geldin.
Organik.
Organik bahçe.
Neriman Hanım bunlar.
Evet, organik.
Neriman Hanım'ın organik domates.
Evet.
Gelecek mi köye?
Yarın.
Akşamüstü.
Bugün.
Bugün düğün var, düğün var ya. Aslan.
Gelecek misin sen de?
Tabii mecbur geleceğiz galiba. Görün merak.
İnşallah.
Yoksa Önder'in çenesinden kurtulamam ben.
Tamam. Yoksa can can can.
Ma kafam ağrıdır vallahi.
Gazi abi nasılsın?
İyi babacığım, sen nasılsın?
Nasıl işler, iyi mi?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Şey geliyor.
Ne zaman?
29'unda.
Ha, gelecek değil mi?
Yarın bizim yapacağız ya.
Tamam.
Söylediler mi?
Süredi süredi. Davetiye alırım ben.
İleride herhalde o.
Tamam, alırım alırım. Evet. Yoğurtanlı ne yapıyorsun hacı amca? Niye o? Doğru mu?
Çökelek.
Kaç lira?
100.
Senin mi o? Tamam. Sen kavun karpuz satardın. Oradan başladın.
Şimdi gel aşağı yukarı başlayalım hocam.
Tamam. <laughs>
Hadi. Allah'a emanet ol.
Tamam. Ahmet abi sen ne satıyorsun?
Kavun satıyor.
Kavun, bamya.
Bamya satıyor.
Domates.
Domates satıyor. Cacık satıyor.
Cacık mı?
Hocam.
He.
Yer.
Tamam.
Öyle öyle hocam.
Torun büyüyor mu torun?
Torun büyüyor ha.
Geliyor mu köye doğru?
Geliyor, bazı geliyor, bazı gelmiyor.
Tamam.
Hastayım herhalde bu ara.
He, tamam, geçmiş olsun.
Allah iyilik versin.
Kaç kilo olsun hocam adam bu?